Canlı yayın gözüküyor.
O canlı yayın mı bizim kamera mı? Canlı yayın mı bizim kamera mı? Evet sevgili seyirciler, iyi akşamlar. Medeniyetlerin, hoşgörünün, e, gastronomi şehrinin başkenti Hatay'dan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu akşam e, B R T, B R T V televizyonlarında Hatayspor özel programı olarak karşınızdayız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu akşam güzel bir organizasyonla birlikteyiz. E, Hatayspor'un kadın futbol takımının e, lansman tanıtım programında beraberiz. Bunun içinde özel bir yer seçildi. Hatay'da biliyorsunuz e, Expo e, icra ediliyor. Expo etkinlikleri yapılıyor. Onun tam merkezinde, tam e, göbeğinde, yönetim binasının hemen girişinde e, yayın yapıyoruz. Hatay'dan herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Hatayspor e, özel programı olarak yanımdaki yanımda konuğum var, Mehmet Coşkun hocam. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam, iyi yayınlar.
Sağ olun. Sıra dışı bir yayınla beraberiz. Hem canlı yayın bu, hem de B R T V'de sağ olsunlar e, bizlere zaman ayırdılar. Programımıza yer verdiler. Hatayspor özel programı olarak onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, bizimle ilgili aslında YouTube'da Çok program yaptık sizinle. Hatay Spor'la ilgili, özellikle erkek takımıyla ilgili program yaptık.
Evet.
Ama ilk defa e, resmen basamak atladık gibi bir şey. Hem canlı yayına çıkıyoruz hem sağ olsunlar B R T V e, bizi kabullendi. Hatayspor özel olarak bu güzel akşamda beraberiz. Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
E, Hatay, Hatay'ı öncelikle Medeniyetler şehrini tüm Türkiye'ye sesimizi duyurabildiği için B R T V'ye buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, Hatay son beş yılda spor etkinlikleri kapsamında özellikle e, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Onursal Başkanımızın destekleri sayesinde e, son beş yılda sporda çok ön plana çıktı. E, erkek futbol takımı, bayan futbol takımı, e, erkek voleybol takımı ve bayan basketbol takımı Türkiye'nin e, Süper Liglerinde mücadele ediyor. Bu, bu kapsamda Hatay'ı en iyi şekilde temsil ettiklerini düşünüyoruz. E, geçen yıl çıkmış olduğu Süper Lig'de e, ikinci yılında da başarılı oldu. Üçüncü yılına da e, güzel bir şekilde giriş yaptı.
İnşallah giriş yapacak.
E, skorlar gelecek inşallah. Ve bugün de bayan futbol takımımızın lansmanında birlikte olduk. E, en iyi şekilde Hatay'ımızı temsil edeceklerini düşünüyorum.
Evet hocam. Sağ olun. Ee, Mehmet hocamın da belirttiği gibi e, özellikle e, spor alanında Hatayspor son özellikle beş yılına flash bir e, takım olarak girdi. E, hem e, bayan basketbol e, takımı, hem e, erkek voleybol takımı, e, kadın futbol takımı ve erkek futbol takımını zaten biliyorsunuz iki sezondur e, Hatayspor e, Süper Lig'deydi. Bu diğer saydığım takımlar da Süper Lig'de en iyi şekilde e, Hatay'ımızı temsil ediyorlar. Başarıdan başarıya koşuyorlar. Burada e, özellikle vurgulamam gereken birkaç konu var. E, Expo alanındayız. Expo e, dünyaca kabul görmüş bir kültürel e, faaliyet organizasyonu, büyük bir organizasyon. Bunu e, Hatay e, bir Nisan'dan itibaren yapmaya başladı. Nisan ayından itibaren e, bu organizasyonlar başarıyla devam ediyor. Çok geniş bir kapsamlı e, devam ediyor. E, bu organizasyonda emeği geçen tabii ki Belediyesi çok büyük e, emekleri var. Özellikle Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın e, Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın çok büyük katkıları var. E, kültürel bu faaliyetlerin yanı sıra bir de spor e, alanında e, e, Lütfü Savaş Başkanımız hiçbir şekilde Hatay'ı yalnız bırakmadı. E, Hatay'ın e, spora verdiği önemi bir kez daha vurgulamak istercesine e, büyük e, hamleler yaparak büyük başarılara imza atmasına vesile oldu. E, E, Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın yanında e, Hatayspor yönetimi, e, taraftarları, teknik heyeti, e, herkes hep bir e, gönülden, hep bir e, omuz omuza vererek bu spor dallarında iyiye, güzele gitmek için çaba sarf ettiler. Burada e, özellikle bahsetmemiz gereken, bu akşam bahsetmemiz gereken Kadın Spor e, Futbol e, Kulübü'nün lansman gecesi e, gece ve bunun tanıtımını e, tanıtımı için buradayız. Tanıtımını yapacaklar. Biz de B R T V e, kanalıyla sizlere, siz sayın e, sevgili seyircilerimize bunu ulaştıracağız. Mehmet Coşkun Hocam, tekrar size dönmek istiyorum. Bu kadın futboluyla alakalı e, Hatay'ın üzerindeki etkisi veya işte gelişimi sizce nasıl oldu?
Hocam Hatay'ımız önce e, Hatay'ı tanımak lazım. Hatay biliyorsunuz en eski medeniyet şehirlerinden bir tanesi yaşanmış.
Evet.
E, dolayısıyla kültürel mirası çok geniş Hatay'ın. E, çok büyük imparatorluklara ev sahipliği yaptığı için e, çok çeşit, çeşitli din dinlere mensup insanları bir arada barındıra ve e, bir arada dostça yaşanmışlık şehirlerinden bir tanesi. Aynı anda hem kilisenin hem e, caminin olduğu ezan çan ezan diye adlandırıldı.
Evet.
E, böyle bir şehirde yaşıyoruz. Dolayısıyla e, kadın futbol takımımızın da bu kapsamda Hatay'ı çok iyi tanıtacağını inanıyorum. E, zaten kadın futbolu Türkiye'de e, adından daha Süper Lig'i de yeni kuruldu. E, tahminim ikinci yılı.
Evet, ikinci yılı.
E, ve biz bu yıla, bu organizasyona Hatay olarak katılmaya hak kazandık. E, yönetim çok iyi destekliyor. Altyapısı, üst yapısıyla beraber. Hatay'da tanınması için maçları sürekli aynı şeyi e, Antakya merkezde değil, diğer çeşitli ilçelerde yayınlayarak e, oradaki e, genç bayan sporcuları da teşvik etmek amacıyla e, iç saha maçlarında Hatay'ın ilçesi olan Kırıkhan'da, Hassa'da, Yayladağı'ndaki ilçe e, sahalarında da, stadyumlarında da oynandı.
Farklı ilçelerde, stadyumlarda.
Bu kapsamda Hatay'ı çok iyi tanıtacağını ve gençleri de spora teşvik edeceğini düşünüyorum.
Evet. Yani Hatayspor Kadın e, Futbol Takımı dediğiniz gibi iki senedir e, faaliyet gösteriyor. E, ancak çok fazla da bir e, Süper Lig'de şampiyonluğa koşan, şampiyonluğa uğrayan bir e, havası yoktu açıkçası. Bunun temelinde ne vardı? Yani bir Fenerbahçe ile kıyaslarsak, bir Galatasaray kadın futbol takımıyla kıyaslarsak tabii ki eksikleri vardır.
Şimdi e, Arif Hocam, şöyle bir durum var. E, biliyorsunuz spor ekonomi üzerine artık. E, bunun için de e, şey lazım, sponsor lazım. Daha büyük takımlar e, isimlerinden dolayı, tanınmışlıklarından dolayı sponsorlarını daha çabuk bulabiliyorlar. Ya Hatay içerisinde, Hatay için sponsor problemleri olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da e, daha çok sporcularını altyapıdan yetiştiriyor. Geçen yıl e, yabancı transferleri de yaptı ama e, tabii bunu tanınmış ulusal bazda e, sporcu getirmek lazım. O ekonomik gücü olmadığı için de sadece sportif faaliyet ve e, gençleri spora kazandırma babında düşünülüyor şu an için. E, tabii bunun üst basamaklarına gittikçe Avrupa'da temsil etme olayları var. Bunlar hepsi ekonomiye dayanıyor. E, daha henüz Türkiye'de kadın futbolu e, bu şekilde televizyon yayınları olsun, e, diğer çeşitli mesela seyircileri tribünlere çekme babında olsun, e, bunları aşama aşama kaydetmek gerekiyor. Şu anda bu aşamanın hani e, kısa, orta, uzun vadede planlama yapıldığında e, kısa vadede bir anda oluşacak işler değil, uzun vadeye yaymak gerekiyor.
Daha ilk aşamasında diyebiliriz yani o konuda.
Evet, ilk aşamasındayız. Bunun için de dediğim gibi öncelikle gelir getirici faaliyetleri de bulunması gerekiyor. İşte e, takımımız Hatayspor Store gelir, gelirlerinden faydalanabiliyor şu anda. Sponsorluk anlaşmaları çerçevesinde e, çalışmalar devam ediyor. Ama e, özellikle taraftar kültürünü oluşturmak için e, bir mesela ben geçen sene İspanya Ligi'nde e, Barcelona Real Madrid kadın futbol takımının seksen bin kişiye oynadığını biliyorum. Yani bizim ülkemizde e, erkek liginde seksen bin kişiye ulaşmak zorken e, kadınların e, bu kadar kadın futbolunun e, bir şehirde, yeni oluşumunda olan bir şehirde bu kadar ilk etapta seyircinin çok rağbet göstermemesini doğal olarak karşılıyorum ama zamanla bunun çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Çok güzel. Bence de zamanla oturacaktır.
Bunun için ama bunun için çok iyi e, fizibilite ön çalışmaları yapılıp e, adım adım e, ilerlenmesi gerekiyor. E, çok çabuk erken pes etmemek gerekiyor. Her şey zamana bağlı olarak uzun vadede düşünülmesi gereken konular.
Tabii şimdi hep Fenerbahçe ile Galatasaray'la kıyaslıyoruz ama Fenerbahçe ile Galatasaray e, ne bileyim Beşiktaş, köklü takımlar bunlar. E, tabii ki siz de dediğiniz gibi sponsor ihtiyacı, e, arayışı içinde olmayan sponsorların onlara geldiği bir takım görünümünde.
Evet.
Hatayspor bu konuda bir zorluk çeki- çekiyordur mutlaka. E, Hatayspor'un genel bir sponsoru var tabii, Atakaş Hatayspor. Ama o da e, tabii ki bu çeşitli dallardaki olan e, anlaşma ve e, anlaşma zemininde çok fazla şey yapamıyordur.
E şöyle söyleyeyim.
Yatırım yapamıyordur diye düşünüyorum. Bir de reklamasyon olayları, hani reyting olayları, siz ne kadar e, güzel, etkili oynayıp da e, flash sonuçlar alırsanız do- dolayısıyla seyirci de ona göre yükselir. Sponsor ona göre gelir. Ona göre kaliteli futbolcu alırsınız.
Kesinlikle başarıya endeksli bir konu hocam.
Evet.
Ee, eğer başarı gelirse arkadan seyirci de gelir, arkadan sponsor da gelir. Buna katılıyorum. Ee, nasıl daha önce Hatayspor e, ikinci ligden üçüncü ligde aldı başkan bu takımı düşmemesi için.
Evet.
Üçüncü ligden ikinci lige yükseldi. İkinci ligden P T T ligine yükseldi. P T T liginde bir iki yıl kaldı. Ondan sonra da P T T liginden de Süper Lig'e çıktı.
Süper Lig'e çıktı.
Bunlar uzun vadeli e, planlamalarla oluşan şeyler. E, daha önce Hatayspor sponsor bulamazken şimdi Atakaş Şirketler Grubu e, Hatayspor'a erkek futbol takımına sponsor oldu. Şu an bayan futbol takımı için sponsor çalışmaları devam ediyor. İnşallah onlara da güzel bir sponsor bularak e, en güzel şekilde şehrimizi e, Türkiye'de Türkiye'ye tanıtacaklarını ve en iyi şekilde e, sporlara alacaklarını ümit ediyorum.
Evet.
Ayrıca geçen yıl e, kümede Süper Lig'de tutan hocayla da e, hoca değişikliğine gitti takım.
Evet.
Bu sene Hilmi Bugüner hocayla anlaşıldı. İnşallah o da takımı e, bu sene daha güzel yerlere getirecektir diye inanıyorum.
Daha güzel yerlere getirecektir. Hatırladığım kadarıyla Kayserispor'la mı oynadı e, geçen sezonun son maçında? E, ligde olmak kalma mücadelesiyle e, Kayserispor'u yenerek ligde kaldı ki
Evet. Yenerek ligde kalmayı başardı. Bu ligde kalmak da şampiyon olmak kadar başarılı hocam.
evet.
Yani şey olmak, e, tekrar <clears throat> Süper Lig'e çıkmak için bir kadro oluşturup onun için e, şey yapmak, bir maliyet harcamak, şampiyon olmak, kümede kalmak, şampiyon olmak kadar başarılı bir durum.
O çok önemli. Evet. Evet. Evet.
Öyle söyleyeyim. Çünkü e, mesela geçen sene Süper Lig'den düşen bir takım tekrar e, Süper Lig'e çıkmak için o kadar çok maliyet harcıyor ki. Yani bunu kümede kalmak aslında, yani o ligde kalmak bir sene sonra şampiyon ol- olabilmek için yapacağın maliyetin çok daha üstünde oluyor. Dolayısıyla kümede kalmak da şampiyon olmak kadar önemli.
Evet.
Küme demeyelim de ligde kalmak diyelim.
Görüyoruz bugün tabii ki ligde kalmak şart bir kere. Çünkü e, zaten orada bir eksikliğiniz var. Bir de alt e, lige düştüğünüzde zaten e, çok fazla da bir e, şeyiniz olmuyor, imkanınız olmuyor. Eliniz kolunuz daha çok bağlı oluyor.
Kesinlikle. Bir de benim şuradan söyleyeyim hocam. Ee, en önemli şey öz kaynaklar. Öz kaynaklarınızı çok iyi e, yetiştirmeniz lazım. Sürekli hiçbir takım, bunu büyük takımlar, Türkiye'de dört büyük takım dediğimiz takımlar da transfer ederek e, hiçbir şey elde edemiyorlar. Artık e, maliyet çok yükseldi. Dolayısıyla herkes öz kaynaklarına dönüyor. E, bizim de altyapımızın üst yapıya gelecek, transfer edilecek futbolcular kadar altyapımızın da kuvvetlenmesi lazım.
Evet. Peki Hatayspor'u bu konuda başarılı buluyor musunuz? Yani iki sene, iki sezon önceki yeni Süper Lig'e çıkmış bir Hatayspor var.
Evet.
Onun öncesinde e, birinci Lig'de çok ipin ucundan dönmüş bir Hatayspor var. Erkek futbol takımından bahsediyorum. Ve sonra Süper Lig'e adım attı. Kadın futbol takımı da e, adım attı. Erkek futbol takımı da olsa, kadın futbol takımı da olsa. Yani bu başarı da bu Süper Lig